Ölürüm de varmam ben ona.
Güzel kızım. Kara kızım benim, güzel kızım. Fatma. Yavrum bir tek sen olsan tamam. Biz ne yapacağız yavrum? Kamuran Bey'in dediğini duydum. Sen bu işi edemezsen bizi konaktan kovacak adam. Ya Fatma ne yapacağız biz bu karda kışta yavrum? Sokaklarda mı yatacağız? Ha, amcam ben Şerife ne yaparız? Ha?
Yapamam. Yapamam yenge.
Bana bak Fatma. O Elif Hanım'a güveniyorsan hemen vazgeç bundan. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Seni bayrama verecekti, ne oldu? Geldi Kamuran Bey engel oldu. Ha? Bak kızım, bak yavrum. Kulağını aç beni iyi dinle. Sen buraları bilmezsin. Buraların eskilerini bilmezsin sen. Burada Kamuran Bey'in sözü geçer. Necip Bey'e bakma. O bir gün var, bir gün yok. Zaten ayağı çukurda. Görmüyor musun adamın yüzü bembeyaz. Kamuran Bey'e bak, zobuduk gibi. Fatma, hadi bizi düşünmüyor. Kendini de düşünmüyor. Ömer'i de mi düşünmüyor yavrum? Ömer'im, Ömer, Ömer'im. Nefes alamıyor çocuğum, yavrum. Sabi. Onun canını da mı düşünmüyor yavrum sen? Bak sen akıllı kız. Bunu iyice düşün taşın. Kamuran Bey'in dediğini duydun. Yarına kadar mühletim var. Ömer'i düşün yavrum. Hadi bizi düşünme, Ömer'i düşün. Bana bak. Bu konuştuklarımızı kimseye söyleme, tamam mı? Ha? Vallahi bak sen de rezil olursun, biz de rezil oluruz. Şerife'ye de bir şey deme. Konaktan tek kişiye bir kelime etme, tamam mı yavrum? Tamam mı kızım benim? Tamam mı kara kızım?
Amcam ne diyor bu işe yenge? Şişt, kız. Annemi gördün mü?
Görmedim.
Nereye gitti bu kadın ya?
Öyle dedi yani.
Ne desin kızım? Zoruna gitti tabii adamın. Kamuran Bey öyle deyince. Amcan da çok üzülüyor Fatma. En çok da Ömer'e üzülüyor. Ah benim oğlum diyor, oğlum diyor. O benim diyor, oğlumdu diyor, Ömer'im diyor. Ben şimdi onu diyor kara toprağımı vereceğim diyor. Ne yapsın adam? Bey öyle deyince kahretti. Ah dedi, ah dedi. Benim elimde biraz para olsaydı dedi. Ben buna heder miydim dedi yavrum. Ama nerede? Nerede kızım nerede? Biz yıllarca karın tokluğuna yıllarımızı, ömrümüzü heba ettik bu hünkâroğulları için. Ne yapsın adam? Utancından dağa taşa vurdu kendini. Mecnun oldu adam, Mecnun. Senin karşına da çıkamıyor.
Oo, Ömer kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
İyi çok şükür, iyiyim, iyiyim. Otur.
Yok yok abi, kalkıyordum ben de zaten.
Yok, bir çayımı içmeden gidemezsin, otur. Usta hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi, sen nasılsın?
Oturun hadi oturun. Daha nasılsın kardeşim?
İyiyim abi.
Ay aslanım benim.
Ha anne.
Ne oldu kız? Ne var Şerife?
Ben de seni arıyordum.
Ne yapacaksın sen beni?
Hiç merak ettim.
Buldun işte, hadi yürü.
Anne, ne yapmış yine, bir şey mi yapmış?
Aman be, yok bir şey yapmamış. Öyle iki çift laf ettik. Hadi.
Acele niye gelmiş?
Aman niye gelecek? Deli işte. Kendi kafasından bir şeyler uydurmuş. Sonra ona inanmış. Kalkmış gelmiş manyak. Hadi yürü.
Yarın sabaha kadar cevabını bekleyeceğim. Ona göre de Ömer'in ameliyatını yaptırıp yaptırmayacağıma karar vereceğim.
Hadi bizi de geç. Ömer'i de mi düşün? Ömer'im. Ay yavrum benim, talihsiz yavrum. Nefes de alamıyor çocuk.
Şerife, Kamuran Bey odası için çiçek istemişti. Topladın mı?
Yok. En güzellerini, en tazelerini bulacağım için daha toplamadım Hikmet Hanım.
Dün gece olanları duydun mu?
Duydum.
Ne duydun?
Senin hiç lafını sözünü bilmediğini, Kamuran Bey'in de sana haddini hududunu bir güzel bildirdiğini duydum Hikmet Hanım.
İşin içinde bir genç kızın geleceği var Remziye Hanım. Hem de senin yeğenin olan bir kızın.
Hah bak işte. Şimdi ne güzel dedin Hikmet Hanım. Ne doğru dedin. O kız benim yeğenim, senin değil.
Ortada savunmasız, mağdur biri varsa hakkını savunmam için benim akrabam olması gerekmez Remziye.
<laughs> Ha Hikmet Hanım, sen hala hiçbir şey göremiyorsun değil mi? Ha? Sen hala Fatma'yı mağdur sanıyorsun. Halbuki seni ne güzel çeviriyor parmağında.
Sen ne diyorsun ya? Kız ne haldeydi görmedin.
Fatma dün gece bayramlardaydı. Senin bundan haberin var mı? Ha? Kamuran Bey de kabahatini ortaya çıkarıp kulağını çekince amcası hesap soramasın diye beye iftira atmış. Sen hala uyu.
Senin böyle bir şey hiç aklın alıyor mu? Hiçbir genç kız böyle bir iftira atmaz.
Hikmet Hanım, biz kaç senedir bu konakta yaşıyoruz. Kamuran Bey'in herhangi birine yan gözle baktığını, herhangi birinin namusuna halel getirdiğini gördün mü? Ha? Duydun mu? <laughs> Böyle ortalıklarda her şeyi biliyormuş gibi dolaşıyorsun da hiçbir şeyin farkında değilsin sen. Bak, sen gel yine beni dinle. Fatma'ya güvenip de kaç yıldır ekmek yediğin kapıda kendini daha fazla maskara etme.
Yazık.
Çok yazık. Bu yaptıklarınızın hesabını çok yakında vereceksiniz. Az kaldı.
Hesap günü geldiğinde kimin nasıl bir hesap vereceği belli olmaz Hikmet Hanım. Sen kendine dikkat et. Bunlar senin son günlerin Hikmet Hanım. Yakında bu konağa adım bile atamayacaksın.